Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şey G T A devam ediyoruz üstümüzle. Ee, hemen bakıyoruz. Şöyle şu arabayı kaçıralım, hemen alalım. G T A Vice'de bir bölüm bir bölüm çekeceğimi söylemiştim. İlk bölüm parti adlı görevimizi yapmıştık. Çünkü, çünkü video çok uzun olunca çok fazla şey oluyor. Ee, parti adlı görevimizi yapmıştık. Şimdi ne yapıyoruz işte. Yapıyoruz oğlum işte, tamam mı? Yine polis takıldı. E, biliyorsunuz kanalımızda küfür etmiyoruz. Tekrar söyleyeyim, küfür yok. No küfür. No küfür, no küfür. Benim arkadaşlarımla falan e, şey çekmişliğim var. E, yani deneyimsiz değilim. E, ama kuzenim Nazlıcan e, yeni çekiyor. O da yani alışacak. O da alışacak yani. Ee, bu arada yanımda bir konuğum var, yani kamera kamera kameramı çeken Samet. Ee, merhaba Samet.
Merhaba. Merhaba.
Kaç dakika oldu Samet?
Bir dakika.
Tamam, güzel. Bir videoda altı dakika sekiz dakika olacak çünkü tek video yapmıyorum.
Abi bu arabaya binişim bile şekil.
Evet ya yani. Yalnız şöyle kayalım, hemen gidelim oraya. Çabuk gidiyoruz. Ee, zaten bu görev kısaydı diye hatırlıyorum. Hemen böyle gidelim işte. Çok tatlıyız ya. Çok güzel oynuyorum la.
<laughs> Abi çok güzel oynuyor.
<laughs> Evet ya. Geçiyoruz. Ee, ben e, arada sırada soracağım kaç dakika olduğunu. Kaç dakika oldu?
Bir dakika elli beş saniye.
Çok güzel. Bölümü kısa yaparız. Kısa bir şekilde biter herhalde.
Abi iki bölüm falan yap bunu.
Yok abi, kardeşim ya.
Ha neden abi?
Abi gitme.
Araba gitti.
Gitmedi. Tamam. Araba göreve kadar dayanır da. Ya bölüm bölüm yapalım. Uzun sürüyor, uzun sürüyor. Ben direkt ezerim böyle kavgayı. Ya ezecektim ya. Nereye bakıyorsun diyor. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Dayak atarım lan sana.
Abi sus.
Sen var ya öldürürüm çocuk. Sen var ya sen, senin, senin annen benim arkadaşım da sen bana ihanet ettin şerefsiz. Sen görürsün.
Abi ihanet etmedi bize.
Biliyoruz. Şakacıktan söylüyoruz. Yorulduk biraz.
Ama mesela o zeytin.
Lan.
Adını nereden biliyorsun abi?
Eski bizim e, eski geçmişimi sen bilemezsin. G T A Vice'de oynamışlığımız var bizim.
Bileyim abi ya. Araba Infernus çıktı.
Araba Infernus var.
Arkadaşlar bir de abim G T A Vice'de Mamma Mia iki oynuyor.
Ne bileyim arkadaşlar, yükledim öyle Mamma falan dediler. Görevleri aynı dediler. Sadece arabaları değiştirdiler. Ben de yükleyeyim dedim, arabaları nasıl dedim. Daha kötüymüş arabaları. Yani G T A Vice yükleyin.
Yüklemiyor olaydın.
<laughs> Şey yani siz normal G T A Vice yükleyin. Zaten görevleri aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Yani mod falan da kullanmıyoruz. Buna e, hiçbir şekilde hile falan da kullanmıyoruz. Yani bunu bilin. Silahçıyı alacağım.
Abi mod deyince aklıma Minecraft geldi.
Tamam, Minecraft çekimimizi çekeceğiz zaten. Kaç dakika oldu?
Abi üç dakika.
Güzel. Böyle geri gelelim.
Arkadaşlar bir de abim abim demedi şimdi ben söyleyeyim onu. Minecraft G T A, G T A Vice'de bitene kadar Minecraft çekmeyecek. Me, me, çekersin de çok çok fazla çekersin.
Yok, çekerim. Arada sırada çekerim. Arada sırada çekerim. Çünkü G T A Vice City'ye öncelik vereceğim. Hemen bitmesini istiyorum.
İlk bölüm map yaptı biliyorsunuz.
Yani map diye bir bölüm atmıyor.
İzlemişsiniz diye belki.
Kötüydü aslında. Çünkü zamanım azdı. Ee, silah alsam alayım, e alayım. Çünkü biliyorsunuz.
Abi tek mantara sıran yetiyor.
Al. Evet.
Falan yetiyor.
Pardon arkadaşlar. Enter'a çıkıyorduk.
Abi eski bir yerde hani vardı ya Uzi falan. O tarafa gitsene.
O tarafa e, denk geldiğimizde gideriz. Şimdi
Denk geleceksin abi, biliyorum ben.
tamam, sonra gideriz. Bedava yüzü falan var değil mi? Tamam.
Çelik yelek de var.
Bölüm bittiğinde paramızla
Hele para var. <laughs> Zayt'te.
bölüm bittiğinde, bittiğimizde paramızla cukkalarız. <laughs> e, ve bölüm bittiğinde e, videoyu videoyu bitiririz. Bölüm bölüm çektiğim
Abi çok, bölüm çok çok kolay oldu ya. Çok çabuk bitti.
yok. Zaten e, zaten çok uzun videolar da olacak. Yani on sekiz dakika bile bir o görev olabilir.
Abi benim on sekiz dakika elim kalkmaz ki.
Evet arkadaşlar, tam da save yerine gelmişiz.
<laughs> Ya abi seviye ama.
Save'leyip bitir save'leyip bitireceğiz. Ee,
Öf abi öf öf.
görevin adını silahçı koyacağım. Yani <laughs> söylüyorum. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın.